Kadar yükselmesini bekliyoruz dostlar. Bizim şu anda yeni fiyat hedeflememiz bu şekilde 0.58 bandına gittiği zaman eğer kırılım gerçekleşirse 0.74 10'a kadar gitmesini bekleriz. Burada yaptığı gibi bir kanal içerisinde hareket yapıp, kanal içerisinde yatay bir hareket yapıp ardından 1.13'e doğru yükselişi başlatabilir dostlar. Burada da bizim hemen bir hesaplayalım ne olabilir burada. Zaten şurada bir alım seviyesi göstermiştik. Buradan buraya doğru gelirsek de hemen belirtelim, buraya da 1,13-11 seviyesine geldiğimiz zaman %213 üzerinde bir artış gözlemlenebilir dostlar. Bunu hemen kaydettim. Ardından bunu bir sonraki videomuzda, güncelleme videosunda Decentraland'da Mana'da nerelere gelmişiz bunları gözlemleyeceğiz dostlar. Dediğim gibi şu anki direnç seviyesi 0,5810, destek seviyemiz 36.10 ve bir sonraki direnç seviyemiz